Arkadaşlarım, şimdiki uygulamamız sadece ve sadece asenkron motoru bir invertörle çalıştırma üzerine olacaktır. İnvertörümüzün girişine bir P W M sinyali bağladık. Sağa dönmesi için bir buton, sola dönmesi için ayrı bir buton. Butonların enerjilerini kestiğimizde ise asenkron motorumuz durur. Bunu çalıştırabilmek için invertörün sıfır on volt potansiyometre girişine sıfır on volt vermemiz lazım. Ancak bizim P L C, e, USCO sıfır bir T I V A kartımızda ise sadece sıfır üç volt arasında P W M sinyali var. Bunu arttırmak için sıfır üç voltu sıfır on volta yükselten, op-amp'la yükselten elektronik potansiyometre yapmanız lazım. Şimdi kodlamamıza geçmeden önce invertör hakkında bazı bilgiler verelim. Bu, e, Coman Emerson firmasına ait kontrol teknik, teknik bilgileri budur. Bağlantı şemalarımız ise burada. sıfır on volt arasındaki potansiyometrenin bağlantısı T üç ve T dörde aittir. Geri kalan sağa dön sola dön bağlantıları ise buradaki butonlar vasıtasıyla yapılmaktadır. Hemen hemen her invertör, invertörde buna benzeyen bir yapı vardır. Şimdi kodlamamıza geçelim. Bunun için File menüsünden New bir Windows Application açalım. Boş bir proje açalım. Bu boş projemizi yine boş haliyle ilgili klasörümüze kaydedelim. Evet, kaydet. Masa üstünde bir klasör açalım. Buna ne diyelim biz? USCO sıfır bir asenkron motor, asenkron motor kontrol uygulaması diyelim. Bunun adını da kopyalayalım. Projemize isim olarak verelim. Evet. Tekrar masaüstümüzü kendimize göre ayarlayalım. Burada neyimiz olacak? Bir tane switch lever'ımız olacak. Switch lever neredeymiş? Burada. Evet. Bunu aldık. Sonra bu switch lever'ın yanına bir led round getirelim. Led round'umuzu da bunun yanına şöyle bir koyalım. Sonra buraya bir komport getirelim.
COM portumuzu yüz on beş bin iki yüz baud'a ayarlayalım. Ee, portu da bildiğimiz için COM beşi ayarlayıp sadece connected özelliğinde kontrol etmemiz yeterli. Evet, şimdi bunun change olayına girelim. E L E D round e, aktif özelliğini E switch lever'ın aktif özelliğine bağlayalım. Sonra COM port to ise connected özelliğini yine E switch lever birin aktif özelliğine bağlayalım. Kaydedelim. Bu haliyle bir test edelim. Çalıştır. Evet, şu anda hem COM port'a bağlandı hem de L E D'imizin yandığını gördük. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şu anda iki tane iş yapacağız. Bir tanesi yine bir toggle getirelim. Toggle switch. Nerede var? Switch toggle bu. Tamam. Bu switch toggle asenkron motoru, hatta buna da bir label getirip bunu da bir test edelim. Şöyle diyelim buraya ki e, sağ taraf. Sonra bunlardan bir kopya alalım. Şurası da sol taraf. Sağa dön, sola dön gibi bir şey. Evet. Hem başlatma durdurmayı sağa dönsün, sonra sola dön, başlatma durdurmayı bu şekilde yapmaya çalışalım bakalım. Nereye kadar gideceğiz. Arkadaşlarım, bunu çalıştırmadan önce size tavsiyem <clears throat> e, PuTTY'den bunu bir ön çalışmasını yapmanız. Hemence PuTTY'yi bir çalıştırın. Şunu da indirelim. Evet, PuTTY'mizi getirdik. Bir test yapalım. Çalışıyor haberleşme. Önce sağ dön butonunu çalıştıran komutumuzu ben kablolarla, şuradaki kablolarla sıfırıncı kanal ve dördüncü kanala bağladım. Oradaki kısımları ise e, röleye, rölenin çıkışlarını ise invertöre bağladım. İnvertörün sağa dön, sola dön butonlarını rölenin kontak uçlarıyla çözdük. sıfır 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 sinyalini verince röle tetikledi. Şu anda sesi duydunuz. Tiz bir ses var. Durdur diyorum. Durdu. Şimdi sola dön. sıfır dört.
İnşallah geçmesin de ben bir yerde bir
sıfır dört sıfır. Evet, şimdi sola dön butonu aktif oldu. Sola dön butonunu durdurmak istiyorum. Durdurduk. Çok güzel. Şimdi de ne yapalım? Buraya P W M sinyalini gönderelim. Yani invertörün sıfır on volt kısmına. sıfır on volt kısmı şuradaki mili döndürecek. Ancak buraya sıfır on volt verdiğimizde maksimum frekansla çalışır. Biz çok küçük bir frekans vereceğimiz için minik bir dönme hareketini göreceğiz. Bunu da görmemiz için bir, e, bantla işaretledim. P W M sıfır sıfır bakıyorum. Yok, sıfır birmiş. P W M sıfır bir bin bilgisini gönderelim. Sonra da sıfır dördü aktif edelim. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi pati komutundan motoru sola doğru döndürdüm. Şimdi dönme işlemini durduruyorum ve motorumu sağa doğru, yani diğer yöne doğru döndürüyorum.
Normalde göndermiş, sonuca göndermiş.
Evet. Böylece patiden çalıştırma işlemini hallettik. Demek ki ne lazım bize? Ee, bir P W M komutu lazım. Sağa döndür komutu sıfırla çalıştırıyoruz. Birle durduruyoruz. Sonra sola dön komutunu sıfırla çalıştırıyoruz. Birle durduruyoruz. Bunları tamamını kodlayan kısma geçeceğiz. Patiyi kapatıyoruz. Unutmayın. Eğer pati açıksa Delphi'deki şu komport çalışmaz. Evet.
Tamam, ben
Şimdi bunun change olayına geçelim. Bunun adı neydi? C switch toggle bir. On change olayına girelim. If e switch toggle birin aktifse, tamam. Begin end else begin end bloğunu üretelim. Ayarla. Evet. If else bloğumuz hazır. Şimdi buton çalışmışsa bir komutunu göndereceğiz. Bir, bir defa bu komut gidecek. Comport bir write string write string D O sıfır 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 artı diyez on üç diyez on. Kaydet. Derle. Çalıştı. Şimdi de çok küçük bir bekleme verdireceğiz. Bir sleep'le böyle ne kadar olsun? üç yüz milisaniyelik bir bekleme olsun. üç yüz milisaniye sonra biz bir komut daha göndermem lazım. Hangi komutu? P W M komutunu. P W M sıfır bir bin boşluk bir. Bu komutu gönderdim.
Ne olacak? Önce e, sağa dön butonunu aktif ediyorum. Sonra P W M sinyalini gönderiyorum.
Biraz.
Bu şekilde çalışmasını sağlatalım. Aynı komutları bu sefer P W M'e bile gerek kalmadan sadece durdurmak için şu komutu vermem yeterli.
Acaba falan
Buraya bir dediğim zaman motoru sağa dön ve durdur. Sağa dön, durdur. Olayını bir bakalım. Evet, şu anda motorumu sağa döndü ve durdurdum. Gayet güzel. Sağa döndü ve durdurdum. Şimdi burada bir şey daha yapmam lazım. Sağa dönerken solu durdurmam lazım. Bu çok önemli. Dikkat edin. Çalıştıralım. Bir yine üç yüz milisaniye veriyorum. O kaçtaydı? dört numaradaydı. Buraya bir veriyorum. Dikkat edin. Şunu hemence sağa dön butonu, e, butonu için bu.
Programcı olarak
E, başlat diyelim. Şurası ise
maksimum şeye
burası ise sola dön butonu için e, durdur. Ha, bu çok önemli. Aynı anda iki butona basmış gibi olayın önüne geçmiş oluyoruz. Tekrar bu haliyle bir çalıştıralım. Portları açtım. Sağa dön. Evet, çalıştı. Durdur. Durdu. Ha, şu komutu şurada niye kullanmadım? Çünkü ben zaten sağa döneni durdurmak istiyorum. Sola dön demiyorum ki. Bu yüzden bunu yaptık. Burayı olduğu gibi kopyalayalım. Sonra şuraya geçelim. Ha, şimdi burada tersini yapacağız. Yani sağa dön değil, sola dön. Ne olacak? Hemence şuraya biri göndereceğim. Şuraya sıfırı göndereceğim. Pinler aynısı. Şuraya da dördü durdur diyeceğim. Bitti. Şuradaki kodlarımızı da silebiliriz. Açıklama satırlarımıza burada gerek yok. Kontrol F dokuzda derliyorum. Kontrol Shift F dokuzla run ediyorum. Portlarımı açıyorum ve çalıştırıyorum. Çalıştırdım. Durdurdum ve sola dön dedim. Aa, burada hata yaptık. Hatamız ne? Toggle iki. Halbuki ben toggle biri kontrol etmişim.
Burayı iki ile çevirip tekrar çalıştıralım. Yine sağa dön. Şu anda sağa döndü. Durdurdum. Durdu. Sola dön. Bu sefer sola döndü. Ve durdurdum. Ha, ne yapabilirsiniz? Şunu isteyebilirsiniz. Ee, daha çok ne yaparlar? Şunu tıklayayım. Hiçbir şey yapmadan bunu tıklayayım. Böyle bir şey yaptığınız zaman bunun önlemini almanız lazım. Buna dikkat edin. Bu iş için en güzel yöntem şudur. Stop anında iken bunun enable özelliğini aktif pasif edebilirsiniz. En iyi yöntem budur. Yani çalışma anında hangisini çalıştırmışsak diğer butonun enable özelliğini kapatarak bunun tıklanmasını engel olmanız lazım. Hemen onu da kodlayalım. Bunun adı neydi? Switch toggle bir. Bunun adı neydi? Toggle iki. Heh, bunu tıkladım. Aktif olduğunda, şurası aktif olduğunda, şu pasif olduğunda. Ha, aktif olduğunda e-switch toggle ikinin enable özelliğini false yap. Kopyala. Durduğunda aktif olsun. Şimdi oldu. Yani bunu aynısını bir de öbür tarafa yapalım. Sonra uygulamamızda daha net görelim. Buraya geldim. Buradan bunu bu sefer biri yöneteceğim. Bakın ikinci toggle'dayken birin enable özelliğini kapatıyorum ki bu bir daha işe yaramasın. Yani kullanıcı onu tetikleyemesin. Buraya geldiğimde de tekrar o bir numarayı kullanıma açıyorum. Şimdi uygulamada daha net görürüz. Şimdi portu açtım. Şu anda sağ mı sola mı ikisi de açık. İkisini de çalıştırabilirim. Şunu çalıştırdığımda çalıştı. Bakın bu tıklayamıyorum. Yani kilitledim ben bunu. Ne zamana kadar? Bunu basıncayıp durduruncaya kadar. Şimdi ikisi tekrar aktif oldu. Fakat bu sefer bunu tıklayamıyorum. Bu bizim elektrik otomatik kumandada işte butonsal kilitleme dediğimiz hadise tam olarak budur. Ancak durdurduğunda iki taraf çalışıyor. Bu sefer bu çalışmadı. Böylece e, asenkron motoru bir invertörle sürme olayını çözmüş olduk.